Bir ablamız demiş ki benim altınlarım var, borç verdim, bunun zekatı düşer mi e, demiş. Kardeşlerim zekat babı ile alakalı olaraktan e, normalde cumhur ulema e, zekat borçlarını iki kısma ayırmış. Demişler ki yani zekat borçları derken senin bir malın var, bu malı birine borç olarak vermişsin mesela. Bunları iki kısma ayırmışlar. Demişler ki eğer karşıdakinden paranı almayı umu, umuyorsan onun zekatını vermen gerekir. Mesela ticaret yapıyorsun, adam sürekli senin paranı belli bir zamanda veriyor. Bunun zekatını vermen gerekir. Fakat verdiğin parayı alma umudun yoksa, yani galibuzzanla muhtemelen ben bu parayı alamam diye düşünüyorsan, e bunu tek almana gerek yoktur e, diye. Bu genel yaygın olan kanaat da bu şekildedir. Fakat ben bunu söyleyeyim kardeşlerime, Osman radıyallahu anh e, Osman radıyallahu anh şeyi unuttum, kaynağını şimdi unuttum. İnşallah daha sonra hatırlarsam söylerim. Osman radıyallahu anh kendi döneminde zekat toplarken insanlara şöyle ilan ettirirdi. Derdi ki borçlu olan herkes borcunu alsın, borçlu olanlar da borcunu ödesin ta ki insanların zekatlarını alabilelim diye. Yani buradan yola çıkaraktan bazı hadis alimleri ki racih olan görüş de budur. Birinde borcu olan veya alacağı olan insanın zekat vermemesi, beklemesi, borcunu aldığı takdirde zekat vermesi gerektiğini söylemişler. Ki Allahu alem dediğim gibi yani benim de biri bana sorsa benim de görüşüm bu yöndedir. Çünkü zekat insanın elinde olan mala mala düşer. Senin elinde olmayan bir mal hükmen senin elinde bulunmuş olsa bile, yani cumhur ulemanın e, görüşünün gerekçesi olaraktan söylüyorum. Hani alacaksın ne de olsa bunu. En evla olanı onu aldıktan sonra onun zekatını vermektir. Allah azze ve celle en doğrusunu bilir. Ne zaman alırsanız e, abla zekatınızı o zaman şeyini verirsiniz. O zaman e, borcunuzu alırsanız zekatını verirsiniz inşallah.